Ne güzel.
Genç kızlarımız kendi elleriyle yaptılar. Pardon. Gelmenize çok memnun olduk.
Hep beyler mi yapacak şekerim? Biraz da biz onlarsız eğlenelim.
Bu aralar partiden çıkamıyorlar. Seçim bitene kadar <laughs> eğlenemez onlar.
Nusret'im de zeytinyağlılara pek düşkündür. Bir ara sana sevdiği yemekleri söylerim. Yemek yapmayı biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
Hangi yemekleri güzel yaparsın?
Pilavı, radikayı.
Sadece ikisini mi?
Başka da var ama şimdi aklıma gelmiyor. İzninizle sergideki işlere bakmak istiyorum.
Grace Kelly gibi bir gelin aldın Melahat Hanım.
Güzelliğine diyecek yok. Ama evlilikte saadet için daha fazlası gerek.
Müsaadenizle.
Ne demek, müsaade sizin.
Şu kız Melahat Hanım'ın gelini değil mi?
Ta kendisi. Nusret Bey'le birbirlerine pek yakışıyorlar. Uygun bir izdivaç olacak. Tahsilleri, aileleri, boyları hepsi denk.
Bu saydıklarınız denk olabilir ancak yeterli mi?
Ne demek istiyorsunuz?
Bu izdivacın gerçekleşeceğinden emin değilim.
Neden?
Boş verin, benden duymuş olmayın.
Lütfen söyleyin, bu izdivaca ne mani olabilir?
Nişan vakti bu kızı nerede gördüm biliyor musunuz?
Nerede?
Sahilde, yanında bir adamla.
Yanındaki adam Nusret Bey değil miydi? Kimdi peki?
Ancak aramızda kalacak.
Elbette.
Şehre yeni gelen Mehmet Bey, Mehmet Demir.
İnşallah bu hadise Nusret Bey'in kulağına gitmez.
Ben şu masadakilere bakayım.
Pek kıymetli misafirlerimiz, birkaç dakikanızı istirham ediyorum. Hepinizin beğeneceğini umduğum bir sürprizim var. Hayırsever bir fabrika sahibi sabunlarını bağışladı. Biraz sonra kokulu sabunlar gelecek. Sizlerin bu fırsatı kaçırmayacağını umuyorum. Satışından elde edilen gelir bağış olacak. Hepinizin bu sabunlardan almasını istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ya ne oluyor ya? Ekmek mi bitti ya? Niye ilerlemiyor bu sıra?
Ekmek bitmiştir.
Ne demek ekmek bitti?
Un kalmadı.
Yavrularım yavan ekmekle karın doyuruyor, aç. Şimdi onlara ne diyeceğim eve gidince?
Kuponla satmıyor musun ekmeği?
Başka bir şey mümkün mü?
Mümkün değilse nerede o zaman ekmeğimiz? İşte kupon.
Un kalmadı. O yüzden ekmek bitti.
Bugüne yetecek unun yok muydu?
Niye bu kadar çabuk bitti? Un mu satıyorsun yoksa?
Haşa, ödünç verdim birazını.
Bizim hakkımızı nasıl ödünç verirsin sen? Bizim hakkımız o. Bize sordun mu?
Yeter be! Hakkımızı istiyoruz. Böyle oldu. İdare ediverin artık.
Yediğimiz bir lokma ekmek. Nerede unumuz?
Sakin olun.
Söyle unumuz nerede?
Şehir kulübünde. Onlara verdim ödünç.
Yedikleri bal kaymak yetmiyor, bir de ekmeğimize mi göz diktiler ha? Haksızlık bu!
Nasıl verirsin? Ne yapacaklarmış o kadar unu?
Davet mi ne varmış? Orada kullanacaklarmış.
Arkadaşlar, bu bizim hakkımız. Yürüyün, gidip alalım ekmeğimizi, yürüyün!
Durun, durun gitmeyin. Geri verecekler onu.
Çekil be!
Sabredin. Durun, durun.
Ya sermayeyi kediye yükleyip yükleyip duruyorsun. Tamam dayı tamam, yeter bu kadar, yeter tamam.
Yetmez. Alabildiği kadar koy.
İyi. Mal senin, keyif senin. Allah Allah.
Ondan sonra dedim ki bak bu böyle olmaz. Benim dediklerimi...
Hakkımızı istiyoruz! Ekmeğimizi istiyoruz!
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz? Durun. Buraya giremezsiniz böyle.
Çekilin şuradan!
Durun. Çekil. Ne yapıyorsunuz?
Çekilin!
Çekil çabuk.
Yürüyün! Ekmeğimizi almadan da hiçbir yere gitmeyeceğiz!
Buraya bu şekilde girmeye hakkınız yok.
Sizin de ekmeğimizi almaya hakkınız yok.
Neden bahsediyorsunuz? Ne ekmeği?
Kuponla alabildiğimiz 450 gram ekmek.
Bizimle ne alakası var bunun?
Ekmeğimizin unu buraya verilmiş. Sizin davetiniz için. Ekmeğimizi istiyoruz. Ekmeğimizi istiyoruz. Onu da mı çok gördünüz? Vicdansızlar!
Bu davet bir hayır için. Buradan toplanan gelir öğrencilere dağıtılacak.
Bizim ekmeğimizi yedirerek mi para toplayacaksınız? Bizden izin aldınız mı? Bizim unumuza mı minnetiniz vardı? Sofralarınız türlü yiyeceklerle dolu.
Ne işiniz var burada? Hemen çıkın dışarı.
Ekmeğimizi istiyoruz! Ekmeğimizi istiyoruz!
Ekmeğimizi verin bize.
Yeter artık! Hakkımızı istiyoruz, yeter! Yeter, sizin yüzünüzden ekmeksiz kaldık! Dediğimiz bir kuru ekmek! Ekmeğimizi istiyoruz, ekmeğimizi istiyoruz!